Tabii son dönemin en çok konuşulan konularından bir tanesi, aylardır da bununla ilgili bir çalışma yürütüldüğünü biliyoruz. Bakanlık bünyesinde bir çalışma grubu var. Bakan Bilgin daha önce yine A Haber'e yapmış olduğu açıklamalarda, özel açıklamalarda bu yıl sonuna kadar bu çalışmayı tamamlayacaklarını, belki Ocak ayı civarında bunu meclise sunmayı planladıklarını dile getirmişti. Ancak birçok formül üzerinde konuşuluyor, tartışılıyor, kamuoyunda da yazılıyor, çiziliyor. Bunlarla ilgili daha önce Bakan Bilgin birkaç formül var demişti masada. Ancak son çalışma ne aşamada onu sorduk. Masada kaç formül olduğunu sorma fırsatımız oldu. Bakan Bilgin'in vermiş olduğu yanıt tek formül oldu. Yani şu an bakanlık bünyesinde yapılan çalışma tek bir formül üzerinde yürütülüyor. Bu önemli çünkü daha önce birkaç formül olduğunu söylemişti. Yani belli bir aşamaya gelindiğini anlıyoruz biz bu açıklamadan. Diğer formüller elenmiş görünüyor. Tek bir formül üzerinde şu an çalışmalar devam ediyor. Kamuoyunda konuşulan bu formüllerin çoğu doğru değil. Onların bizim çalışmamızda ilgisi yok dedi. Hollanda, Almanya modeli konuşuluyor. Zaten oralarda 62 yaşına gelince bu imkandan yararlanılabiliyor. Ama zaten biz Türkiye'de 62 yaşında çalışanlar emekli ediyoruz dedi. Yani onların çok da doğru olmadığının altını çizdi. Şu an çalışma peki ne aşamada? Bunu konuştuk kendisiyle. Daha çalışmamız sürüyor. Çok aşamalı bir çalışma olduğunun altını çizdi. Biz bakanlık bünyesindeki çalışmamızı tamamlayacağız. Akabinde ilgili bakanlıklar ve ilgili kurumlarla da bu çalışmayı sürdüreceğiz. Bir ortak noktaya ulaşabilirsek ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanımıza sunacağız ve akabinde de Cumhurbaşkanımızın onayıyla biz bunu kamuoyuyla paylaşacağız ifadesini kullandı. Ama önemli detay, tekrar altını çizelim. Şu an masada sadece tek formül var. O tek formül üzerinde çalışmalar yürütülüyor. Bununla ilgili de şunu sordum aslında. Bir yaşa endeksli bir formül mü olacak bu diye sordum. Sadece bakarız diye geçiştirdi. Yani orada çok net detay vermedi ama önümüzdeki günlerde bunun da daha çok detaylanacağını altını çizelim. Ama dediğimiz gibi belli bir noktaya geldi EYT çalışması ve şu anda tek formül üzerinde çalışmalar sürüyor. Son bir not daha aktarayım. Dün kabine sonrası konuştuk Bakan Bilgin'le. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati ile de bir görüşme fırsatımız oldu. Ona da borsaya yabancı ilgisini sorduk. Bunlar geçici mi kalıcı mı sorularını yönelttik. O da kesinlikle bunun geçici olduğunu düşünmüyorum. Kalıcı bir ilgi var. Hatta önümüzdeki günlerde artarak devam edecek. Borsa tarafında ciddi bir beklentimiz var ifadesini kullandı. Ben yabancı yatırımcıdan yanayım ve yabancı yatırımcıyı da Türkiye'ye davet ediyorum dedi. Bunu da not olarak aktarayım.